Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabben yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ve'n nesara evliya ba'duhum evliya ba'd ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum innallâhe lâ yehdil kavmez zâlimîn. Sadakallâhul azîm. Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm ve barik lenâ fîhî velhamdülillâhi rabbil âlemin. Estağfirullâhel hayyel kayyûm. Hassantukum bil hayyil kayyûm illezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu anni ve ankumus sû. Vilayeti gibi. Birleşik Amel Arap Emirlikleri'ndeki durumları görüyorsunuz. Bir de İsrail'e yardım ediyor. Yani Yahudinin bir eyaleti gibi. E, Suudi Arabistan'ı duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Kabe'nin imamı Südeys'in neler dediğini duyuyorsunuz. Sakın diyor, Gazze'de fitne var, fitnelere karışmayın. Gazze'de ne fitne var? Gazze'de Yahudinin katliamı var, soykırımı var, zulmü var. Fitne ne demek? Fitne Müslümanların içinde bir şey olur. Gazze'deki Müslümanlar bir bütün. Yek vücut halinde Hamas'ıdır, Kassam Tugayları'dır, El Cihadı'dır vesaire. Gazze'deki bütün Müslümanlar birlik, beraberlik içerisinde göz kırpmadan seve seve şehit oluyorlar ve şehit olmayı bekliyorlar. Ve şehit olmayanlar üzülüyorlar. Ve ailesinden elli kişi, yüz kişi. Ne demek yani? Benim ailemde yüz kişi yok şu anda mesela. Benim ailem biraz şeydir, zayıftır yani. Anne tarafım az. Efendim, baba tarafımda biraz sülale fazladır. Bunlar da tanışmıyoruz çoğuyla. Ondan sonra yakın ailem yüz kişi yok. Adamın ailesinden elli kişi, yüz kişi şehit oluyor. Adam da nereden bulmuş? Helva almış. Böyle şeyli yani paketli küçük küçük şeylerin içerisinde. O helvaları dağıtıyor. Netanyahu diyor, sen ne yaparsan yap, bizi bitiremezsin, Allah'ın dinini bozamazsın diyor. Bak diyor, ben helva dağıtıyorum diyor. Şehitlerim var diye seviniyorum diyor. E şimdi şehit olmayı göze alan, şehit olmaktan korkmayan, şehit olmadığına üzülen bir milleti kimse mağlup edemez. Asla Filistin Müslümanları, Gazze'de kardeşlerimiz dünyada da ahirette de mahzul olmaz, mağlup